Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video soru çözümümüzde yine kamp kitabımızdan artık son gün olan 5. Gün 5. güne ait olasılık ve cebirsel ifadeler ve özdeşlikleri içeren soru çözümlerimizi yapacağız. Ben yine içinden bazı soruları aldım, çözeceğim. Ve her zamanki gibi geri kalan çözmediğim sorular sizin ödeviniz olacak. Şimdi peki buradaki kazanımlarımız neydi? Biz olasılık ve cebirsel ifadelerle, özdeşliklerle ilgili neler yapmıştık hatırlarsak. Olası durumları belirlerken neye bakıyordum? Aynı deney içerisinde hangi veriden adet olarak ne var yorum yapıyordum. O zaman bunun olasılığı daha fazla, bununki daha az diyebiliyordum. Ya da bir bakın olası durumlar aynı deney içinde bulunan durumların sayısına bakıyordum. Ama olasılık değeri için şöyle bir şey yapıyordum. Bir kesirli ifade oluşturuyordum. 0 ile 1 arasında olması gerekiyordu. Ve aşağıya tüm durumları, yukarıya da benden istenen durumları yazıyordum. Cebirsel ifadelerle ilgili çarpmalar yaptık, çarpanlarını ayırdık, özdeşlikleri modellemelerle ifade ettik, sorulara yansıttık. Orada işte bir özdeşlik bulduk. O zaman açtık, çarptık, böldük. Şimdi genel olarak bununla ilgili birçok soru çözümü yaptık zaten. Son bir tekrar yaparsak. Şimdi sorularımıza bakalım. Olasılık sorusuyla başlıyoruz. Şimdi olasılığı bir hatırlatma yapmış. İstenilen durum sayısı tüm olası durumların sayısı demiş. Şimdi şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Tüm olası durumların sayısı dediği zaman soruyu okuduğumda olabilecek tüm ihtimallere bakmayacağım. Benden bazen tüm olası durumları da kısıtlar. Kesin bir bilgi verir. O bilginin dışına çıkmamı da istemez aslında. Yani diğerlerinin ihtimal dahiline koymana gerek yok der. Tüm durumlarda neymiş? Kısıtlanabilirmiş. Yukarıda Metin Bey'in aracına ait bir plakanın görseli verilmiş. Bu plaka ile ilgili şu bilgiler veriliyormuş. KL sayısı il kodunu göstermekte olup en fazla 81. Şimdi en fazla 81. KL rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı diyor. O zaman K ve L için 0 olmaz diyeceğim ve birbirinden farklı olacak. MN iki basamaklı bir sayı olup KL iki basamaklı sayısının rakamları toplamının karesine. O zaman ben MN için tam kare bir ifade mi diyeceğim? Aynı zamanda bir de iki basamaklı. İki basamak tam kare sayılarım neydi hemen hatırlıyorum. 9, 3'ün karesi 9 tek basamaklıydı. 4'ün karesi 16'dan başlıyordu. 5'in karesi 25. 6'nın karesi 36. 7'nin karesi 49. 8'in karesi 64. 9'un karesi 81. Daha fazla gitmeyeceğim. Çünkü neden? 81'i geçmeyeceğim. Şimdi 9'un karesi 10'un karesi 100 olacak. 81 burada geçmeyeceğim pardon ama MN için de şuna dikkat edeceğim. 10'un karesi 100. Kaç basamaklı? 3 basamaklı. Benden ne dedi MN? 2 basamaklı. 2 basamaklı en büyük tam kare ifadem ne? 81. Şimdi bakalım. Buna göre Metin Bey'in plakasının son iki hanesinin 25 olma olasılığını sormuş. MN için 25 olma olasılığını sormuş. Şimdi tüm durumları kısıtlamış mı? Kısıtlamış. Ben kalkıp buraya 10'dan 99'a kadar bütün ihtimallere bakmama ya da tüm durumları dahil etmeme gerek var mı? Hayır, kısıtlamış. Sana tüm durumlarla ilgili bir bilgi vermiş. Buna göre tüm durumlara bakacağım. Şimdi önce istenilen durum sayısı önce tüm olası durumların sayısı kaç? Bakalım. Şimdi iki basamaklar nereden başlıyordu? 16'dan başlıyordu. 16'dan başlarsam ben şimdi 16 dediğimde rakamlarının toplamı kaç olmalı? 4 olmalı. Neden 4 olmalı? Çünkü rakamların toplamının karesiydi. Şimdi o zaman ben başlarsam ya hocam işte 40'tan başlayalım. Hayır. Ne dedi bana? KL'nin rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı olacak. 40'tan başlayamam. O zaman nereden başlayacağım? 3'ten başlayacağım. 1 ile toplamı 4 eder. İşte 50'li bir şey olamaz mıydı hocam? Ama 5 yazarsam neyle toplayıp 4 yapacak? Olmaz. Toplama yapacağım için 4'ten küçükle başladım. Tekrar ediyorum 40'la başlamadım. Çünkü neden? Evet 4 artı 0 4 ama KL için sıfırdan farklı diyor rakamları. 31, 22. Şimdi 2 yazarsam 22 yazmam lazım 4'e tamamlamak için. Rakamları ne olsun demişti bana? Birbirinden farklı olsun demişti. O zaman 22 gitti. Sırada ne var? 1, 3. O zaman kaç tane oldu 4 için? 2 tane oldu. Şimdi gelelim 25'e. 25'e yaparsak şurada yapalım 25'i de. Ne olmalı rakamları toplamı? 5 olmalı. Çünkü kökü 5. Şimdi yine 50'den başlayamam. Şimdi 6'dan başlayamam. Zaten 6'ya bir şey ekleyip 5 elde edemem. 5'ten başlayabilirim. 50 yazabilirim. Onda da 0'ı kullanamıyorum. Mecbur o zaman nereden başlayacağım? 4. Yanına 1 geldi. 3 ise 2. 2 ise 3. 1 ise 4. Kaç tane yaptı? 4 tane yaptı. Geldik sırada ne var? 36 var. 36 için baktığımda rakamların toplamı ne olmalı? 6 olmalı. 60'tan başlamıyorum yine. 51, 42, 33 olmaz. Neden? Rakamları aynı oluyor. 24, 15. Kaç tane oldu burası da? Bakıyorum. 1, 2, 3, 4 tane de burada oldu. 36'dan sonra ne var? 49 var. 49 için yazarsam benim rakamları toplamım 7 olacak. O zaman nereden başlayacağım? 61, 52, 43, 34, 25, 16. Kaç tane yaptı burası da yine? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptı. 6 tane de burada var. Yuvarlak için alıyorum ki kaybetmeyeyim. Ne kaldı elimde şimdi tekrar bakıyorum. 64'ü yapacağım. 64 için yaparsak kağıtta yer bırakmadım. Şuradan devam ediyorum. Rakamları toplamı 8 olmalı. 7, 1, 6, 2, 5, 3, 4, 4 olmaz. Rakamları farklı olacak. 3, 5, 2, 6, 1, 7. Kaç tane oldu burada da yine? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de burada oldu. Ne kaldı? 81 kaldı. 81'i de şurada yaparsak rakamları toplamı ne olacak? 9 olacak. 81 ile yine başlarım. Çünkü en fazla 81 olabilir demişti zaten. 72, 63, 54, 45, 36, 27, 18. Burada da kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane oldu. Benim toplam tüm durumlarım ne oldu şimdi? 8, 6 daha 81'den 8 geldi. 64'ten ne gelmişti? 6. 49'dan ne gelmişti? 6. 36'dan 4. 25'ten 4. Buraya bir yıldız koydum. Bunu kullanacağım. Sonrasında 16'dan 2. Ne yaptı? 12, 20, 28, 30 tane neyim var? Tüm durumlarım var. İstenilen durum neydi? 25'e denk gelendi. Burada yıldız koymuştum. O da nedir? 4 durumdu. 4 bölü 30 sadeleştirirsek 2 bölü 15. Sıradaki sorumuz tablo ile başlayan bir soru. Numaralar, ayak uzunlukları. Burada ne varmış? Ayak uzunluğu santimetre. Şurada bakıyorum bunlar adetleri olmalı. Yanlış yazılmış, düzeltelim onu. Yukarıdaki birinci tabloda santimetre cinsinden ayak uzunluğu aralığının hangi ayakkabı numarasına ait olduğu, bu mağazada bulunan ayakkabıların numaraları ikinci tabloda gösterilmiştir. Şimdi bu mağazaya ayakkabı almaya gelen bir müşteri beğendiği bir ayakkabı denemiş ve ayağına uygun olduğunu görünce bu ayakkabıyı satın almıştır. Mağazaya gelen bu müşterinin ayak uzunluğunun 24.6'dan büyük, 27.2'den küçük olma olasılığı. Şimdi hangi aralığa bakacağım? 24.6'dan büyük. Neresi orası? 24.6 buldum. Şurası. Burayla 27.2'den küçük. 27.2'yi buldum. Şu aralığa bakacağım. Bu aralıkta bakıyorum. 39 numara için kaç adet var? Şuraya adetler diyelim. 5 adet var.
40 numara için 7 adet var. 41 numara için 10 adet var. 42 numara için 6 adet var. 43 numara için 6, 5. Şimdi topladığımızda 5, 5, 10, 20, 33 tane benim neyim var? İstenilen durum. Neydi? İstenilen bölü tüm durumlar. İstenileni ne bulduk? 33. Şimdi buna diğerlerini de ekleyip neyi bulacağım? Tüm durumları. Bu kişi hani şöyle bir karmaşaya girip şöyle tık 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 ayağına olup olmayacak bütün numaralara bakmak istese ne var? 4, 3 daha 7, 3 daha 10, 33 daha dedik 43, 44, 48, 50. Tüm durumlar 50. Oranımız 33 bölü 50. Şuraya yazdım. Peki benden ne istedi ama? Yüzde olarak kaçtır dedi. Yüzdesini bulmak için ne yapıyordum? Paydayı 100 yapmam lazım. 2 ile genişlettiğimde 66 bölü 100 yaptı. Yüzde ne yaptı? 66 olmuş oldu. Klasik olasılık sorularının olmazsa olmazı torbalar. Şimdi bakalım ne varmış bu torbalarda. İçerisinde mavi veya sarı renkli topların bulunduğu 3 torbadan birinci, şimdi ya mavi var ya sarı varmış. Birinci torbadan rastgele çekilen bir topun sarı renkli olma olasılığı daha az. O zaman mavi daha fazla. Burada sarı küçük mavi. İkinci torbadan rastgele çekilen bir topun sarı renkli olma olasılığı daha fazla. Burada sarı büyük mavi. Üçüncü torbadan rastgele çekilen bir topun sarı renkli olma olasılığı mavi renkli olma olasılığı eşit. Sarı eşittir mavi. Peki her torbada her renkten en az bir top bulunmakta olup her torbada toplam 8 top bulunuyor. Toplam 8 topları varmış burada. 3 torbada bulunan bütün toplar bir kutuya koyarak karıştırılıyormuş. Peki 3 torbadaki bütün toplar bir kutuya konuluyorsa bu kutunun tüm durumları kaç adet olur? 3 çarpı 8 8 8'den 24 olur. Bula bula gidiyoruz şimdi. Soruyu okuyoruz ve yerleştiriyoruz verileri. Bu kutudan çekilen bir topun sarı renkli olma olasılığını istemiş. Hangisi olamaz demiş. Birkaç ihtimal var. Demek ki 3 tanesi oluyor. Şimdi sorunun başına geri dönersem 8 top hemen şurada yerleştireceğim. Sarı maviye eşit olduğu için burada sarı kesin 4, mavi de 4 adet. İkinci torbada sarı maviden büyük olduğu için sarının alabileceği ihtimaller nedir? Şimdi 4'e 4 olursa eşit olur. Mecbur 4'ten büyük olacak ki 5'e 3, 6'ya 2, 7'ye 1 şeklinde olsun. Yani 5, 6, 7. 8 olamaz. 8 olursa mavi 0 olur. Hepsinde en az bir tane bulunmakta diyordu. Burada da tam tersi sarı maviden küçük olduğu için 4'e 4 eşitlik durumuysa 4'ten aşağı indim. 3, 2, 1 olabilir sarının ihtimalleri. Şimdi Şıklara baktığımda 5 bölü 12. Şimdi tüm durumlarım 24'tü. Şurada 24 olması gerekiyordu. 2 ile sadeleşmiş. Demek ki sarılar 10 olabilir mi demiş. Bakalım buradan 4 alsam, buradan 5 alsam 9. Buradan da 1 alsam 10 olabilir. 1 bölü 2 24 ise 12'ye bölmüş demek ki 12 bölü 24. Yine buradan 4 alsam, buradan 7 alsam 11. Buradan yine 1 alsam yine ne olacak? 12 yapacak olabilir. 2 bölü 3 24, 8'e bölmüş 16. Büyük bir sayı, bakalım hepsini en büyük alırsam 4, 7, 11. 3 daha 14. En fazla ne oluyor? 14. 16'yı elde edemiyorum. Bu olamaz. Peki 13'ü elde edebilir miyim? 4, 6, 10, 3 daha 13. Demek ki A'yı da elde edebiliyorum ama B şıkkı imkansız olayımız. Evet, hatırlatmış istenilen böyle tüm olası durumlar. Defne kartların eşini bulma oyunu oynamaktadır. Bu oyunda 16 kart bulunuyor. 16 kartın 8'inin üzerinde bazı şekiller. Şimdi 16'nın 8'inin üzerinde bazı şekiller varmış. 8'i ise bu kartların eşleriymiş. Yani her birinden ikişer tane varmış. Bu kartları karıştırarak ve şekiller görünmeyecek şekilde ters çevirip masanın üzerine koyuyor. Daha sonra sırasıyla seçtiği 4 kartı ters çevirerek aşağıdaki şekildeki gibi bir görünüm elde ediyor. Defne'nin ters çevireceği 5. kartın çevirmiş olduğu kartlardan herhangi birinin eşi olma olasılığı kaçtır? Şimdi 5. kart, şimdi 4 tane çevirmiş 5. kartı üçgen, ok, kare ve altıgen olmasını istiyor. İstenilen durumlar ne? Tekrar ediyorum. Ne olmasını istiyor? Üçgen, ok, kare veya altıgen. Kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane durum istiyorum ben. Bunlardan birinin eşi çıksın. Diğerleri çift çift farklı şekiller. Peki benim çevrilmeyen kaç tane var? 1 ya da direkt 16'dan 1, 2, 3, 4'ü çıkardım. 12 tane de çevrilmeyen kartım. Bu 12 tane çevrilmeyen kartın içinden ben 4 tane şekil istiyorum çıkmasını. Herhangi bir tane çıkması beni kurtarıyor. Yeter ki bu 4'ünden biri çıksın. O zaman ne oldu? 1 bölü 3 benim olasılık değerim oldu. Hasan bilye oyunu oynamaktadır. Bu oyun için toprağa tebeşir yardımıyla yukarıdaki gibi biri büyük biri küçük olan O merkezde iki tane çember çizmiştir. Büyük olan çemberin yarıçapı 8 metre. Büyük olan çember dediği O'dan en dışa doğru 8 metre. Küçük olanınki ise 6 metre. Şuradan şöyle küçük olanı da gösterirsek burada bitecek 6 metre. Hasan O noktasında durup istediği yönde elindeki 10 adet bilyeyi bilyeler toprak üzerinden gidecek şekilde yerden atacaktır. Hasan 10 adet bilyeyi teker teker atmış ve bilyeler aşağıdaki tabloda verilen mesafeleri aldıktan sonra durmuştur. Bakalım tablomuza.
Evet, mesafelerimiz burada. Çok güzel. Bunları tabii tek tek çevirip bakacağız. Buna göre Hasan'ın attığı herhangi bir bilyenin iki çember arasındaki bölgede olma olasılığı yüzde kaçtır? Hangi bölgede diyor? İkisi arasında. Şimdi ben işim biraz kolaylaşsın diye isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bölgelere numara verelim. Şimdi en iç bölgeye 1 numara diyorum. Arasındakiye 2 diyorum. Dışarıya da 3 diyorum. Çünkü ya içeri düştü ya araya düştü ya da dışarı uzaklara bir yere gitti. Ben neyi istiyorum? 2'de olma olasılığını istiyorum. Şimdi bakalım tabloyu dolduralım. Hangisi 1'de hangisi 2'de? Şimdi öncelikle mesafeleri şöyle bir tahmin edersek kök 63, kök 64'ten küçük, kök 49'dan büyük. Yani 7 ile 8 arasında bir değer. Yani bu 7 virgül bir şey. 7 virgül bir şey nedir? 6'dan büyük, 8'den küçük. Hangi numarada? 2 numaralı bölgede. 43 bölü 5 için ben ne diyeceğim? Baktığımız zaman tam bölünmez ama 8 kere 5 40, 9 kere 5 45. Demek ki bu nedir? 8 virgül bir durumda. Kök 40 yine 49'dan küçük. 6'dan büyük, kök 36'dan büyük. 6 ile 7 arasında 6 virgül bir şey. 6 üzeri 3 216 çarpı 10 üzeri eksi 1. Eksi 1'den kurtulmak için bir virgül geldim. 21.6. Bu zaten 8,05. Bunu içeri aldım. Kök 48 yaptı. Kök 48 yine 7'den küçük 6'dan büyük 6 virgül bir durum. 39 5 6 tam 6'ya bölünseydi yukarısı 42 olmalıydı. Demek ki 6'dan küçük 5'ten büyük. 5 virgül bir durum. 6,36 bunu içeri aldık. Kök 24 5'ten küçük 4'ten büyük. Bu da 36 çarpı 10 üzeri, ay pardon 8 kere 8 64 çarpı 10 üzeri eksi 1 6,4. Peki şimdi bunlar hangi yerlere denk geliyor? 8 virgül dediği için 8'i geçti 3 numarada. 6 virgül dediği için 6'yı geçti 2 numarada. 21.6 çok uzaklarda 8'i geçti bayağı gitti 3 numarada. 8,05 8'i geçti 3 numarada. 6,6'yı geçti. Bakın 7'de olamadı demek ki. 8 hiç olamadı. Yine arada bir yerde 2 numaralı bölgede. Bu 5 virgül bir şey küçük buralarda içeride kaldı 1 numarada. 6,36 2 numarada çünkü 6'yı geçti buralarda bir yerde. 9 numaradayım. 4 virgül çok küçük merkeze yakın bir yerlerde yani 1 numaralı bölgede. 64 6,4 demiştik. O da 6'yı geçti ama 7 ve 8 olamadığı için yine 2 numaralı bölgede. Peki kaç tane durum oldu bakalım. 2 istediğim şeyler 1, 2, 3, 4, 5 tane istediğim bölgede var. Kaç durumum vardı benim? 10 tane durumum vardı. 5 bölü 10, 1 bölü 2'yi veren yüzdelik değerim nedir benim? %50'dir. Ya da bunu hatırlamıyorsanız neyle genişletiyorum? 50 ile genişletiyorum ki 100 olsun, payda 100 olsun. 50 bölü 100, %50 dedik. Evet, sıradaki sorumuza geçelim.
Bir otele tatil için konaklamaya gelen müşterilerin uyruklarına ve cinsiyetlerine göre dağılımı aşağıdaki tabloda verilmiş. Oteldeki bu müşteriler arasından belirli bir kriterlere göre seçilecek bir kişiye otel ücretinde indirim yapılacaktır. Aşağıdaki seçeneklerde verilen kriterlerin hangisine yer alan bir müşterinin otel ücretindeki indirimden yararlanma olasılığı daha fazladır? Yani hangisinin seçilme olasılığı daha fazla bakalım. Kanadalı bir müşteriler arasından kadın bir müşteri seçilmesi. Kanadalı müşteriler kaç kişi? 8 artı 4, 12. O zaman bu kadın olma olasılığı 8, pardon kadınların sayısı 8, toplam kişi sayısı 12. Ne yaptı bu sadeleşirse de 2 bölü 3. Dursun. Erkekler arasından Alman bir müşteri seçilmesi. Şimdi bu sefer erkeklerdeyim. Erkeklerin toplam sayısı ne? 20, 30, 48. 48 kişinin içinden ben Alman müşterisi erkek istiyorum. 10. Bu da nedir? 5 bölü 12. Böyle hemen baktığımda bakın 8 bölü 12, 5 bölü 12. B'yi eledim. Hala A daha fazla. Tüm müşteriler arasından kadın bir müşteri seçilmesi. Baktığımız zaman tüm müşteriler arasından diyor. Kadınların sayısını da bulalım. 20, 36, 48. Bir daha bakalım. 28, 20, 48. Toplam kaç kişi? 96 kişinin arasından, bir sürü insanın arasından kadın 48 bölü 96 ne yaptı? 1 bölü 1 bölü 2 kıyaslarsak 6 ile genişlettim. 6 bölü 12. Yine kim fazla? Kanadalı müşteriler arasındaki kadın hala fazla ilerliyor. Eleyerek gidiyorum. İngiliz, Alman ve Japon müşteriler arasından Japon seçilmesi. İngiliz. Nerede İngiliz? Topladım 28 kişi. Alman topladım 26 kişi. Japonları topladık 30 kişi. Toplam durum ne oldu burada? 28, 26, 30. 4, 54, 84 kişi. İçinden 30 kişi istiyoruz. 2'ye böldüm 15 bölü 42. 3'e böldüm 5. 3'e böldüm 14. Bu ikisini kıyaslayacağım sadece. Şurada şöyle bir payda eşitleme de yapabiliriz. 8 bölü 12, 5 bölü 14. Payda eşitlemeye gerek yok. Bakın 8 bölü 12, 6 bölü 12 geçmiş, yarımı geçmiş ama bu 7 bölü 14'ten küçük, yarımdan az. Demek ki hala ne büyük? A şıkkı büyük.
Evet, olasılık sorularını bitirdik. Şimdi cebirsellerle devam ediyoruz. A şehrinde bulunan bir araç B, C, D ve şehirlerden geçerek E şehrine gidecektir. Bu aracın A, B, B, C, C, D, D, E yolları arasındaki hızları bu yolların uzunlukları tabloda verilmiş. Yol ve hız verilmiş. Şimdi yol, hız çarpı zaman. Çarpı zaman ise ben şu zamanı dolduracağım. Şimdi baktığımız zaman 9x kare sorumuza da bakalım. Hemen çözüme gittim. Buna göre bu aracın A ile E şehirleri arasındaki mesafeyi alma süresi saat cinsinden veren cebirsel ifade nedir? Şimdi saat cinsinden istiyor. Zaten kilometre bölü saat olduğu için bulacağım. Şimdi baktığımız zaman yol kilometre 9x kare eksi 16. 2 kare farkını görüyorum. Bu nedir? 3x eksi 4 çarpı 3x artı 4. O zaman buradaki 3x eksi 4 hız ise zamanı ne kaldı? 3x artı 4. BC'ye baktığımda 4x'in karesi, 5'in karesi, ortayı kontrol ediyorum. Çarpımların iki katı mı? Evet, o zaman bu 4x artı 5'in karesi çarpanlarına ayrılırsa 4x artı 5 çarpı 4x artı 5. Bunun biri hız, biri zaman. Buraya baktığımda şöyle bir 4x parantezine alırsak x eksi 3. X eksi 3 burada hız ise 4x ne oldu? Zaman. Şunu ayırdığımızda x'in karesi 9'un karesi, çarpımların iki katı ortada. Tamam, o zaman bir de eksi var. X eksi 9 çarpı x eksi 9. Biri hız, diğeri o zaman zaman. Toplam zaman nedir? Benzer terimleri topluyorum. 3x, 4x daha 7x, 4x daha 11x, x daha 12x. 4, 5 daha 9, eksi 9, 0. Sabit terimim yok. Demek ki 12x'lik bir zaman geçmiş. Cevabımız A şıkkı. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt yukarıdaki gibi cetvel ve kalem kullanarak 9 parçaya ayrılmış. Bazı parçaların santimetre kare cinsi alanları şekil üzerine verilmiş. Buna göre dikdörtgen şeklindeki kağıdın çevresini santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 9 parçaya ayrılmış diyor. Bu parçalar için kare, dikdörtgen demiyor. Sonuç dikdörtgen. Yani bunların bazıları kare olabilir. Şekle aldanmıyorum. Ben çarpanlarını ayırıp ortak. Şimdi bakın zaten biz dikdörtgen alanını gördüğümüzde çarpanlar katlar sorularında hemen bir çarpanlarını ayırmaya gidiyorduk. Çünkü neden? Kısa kenarıyla uzun kenarı bir bulmak istiyordum. Ya da işte bir karede olsa alanından hemen bir kenarları, ortak noktaları bulmaya çalışıyordum. O zaman şimdi burada ortak noktaları olduğu için ortak neyine bakacağım? Çarpanlarına bakacağım. Bunlar sayı olduğunda da biz öyle yapıyorduk. Cebirsel ifade ise cebirsel ifadelerin çarpanlarına bakacağım o zaman. Şimdi 9x kare eksi 16'nın çarpanlarına bakarsak nedir bu? 3x eksi 4 çarpı 3x artı 4. Bununla ortak aşağıda şu kenara sahip. Peki bunu ayırdığımızda şimdi bunu da 4x parantezine alırsam ne olur burada? 3x eksi 4. Ortak kim? 3x eksi. O zaman şu kenar 3x eksi 4. Bunun kısa kenarı o zaman ya da uzun kenarı bilmiyoruz. 4x. Bunun diğer kenarı 3x artı 4. Geldim bunu buraya taşıdım. Şöyle. Bunu taşıdık 4x. 20x 4x ise buraya ne kaldı? 5. Burası taşıdık. 4x. Geldim şunu ayıracağım. Bunu ayırdığım zaman da bu nedir? X'in karesi 8'in karesi. Çarpımların iki katı ortada mı? Bu bir tam kare ifade o zaman. Yani x artı 8 çarpı x artı 8. O zaman bunun her iki kenarı da x artı 8. Peki bunu da taşıdığımda x artı 8. Bunu taşıdım x artı 8. Burada şurası yukarı taşıyalım. 3x eksi 4'tü burası. Burası x artı 8'di. Kafanız karışmasın. 3x artı 4'ü buraya verdim. Ne kaldı? 3x eksi 4. Burada 4x'i buraya vermiştim. 3x eksi 4 kaldı. Bu kaldı geriye. 3x artı 4, 15x artı 20. 3x artı 4 de buraya geldiyse o zaman bunu 5 parantezine alırsak 3x artı 4 yapar. Demek ki 3x artı 4 şuradaki kenarı ise buradaki kenarı ne kaldı? 5. Bunları niye taşıdım? Çünkü büyük dikdörtgenin çevre uzunluğunu soruyordu bana. Çevre uzunluğu neydi? Kısa kenarla uzun kenarı topla 2 ile çarp. Şu uzun kenarı toplarsak 3x eksi 4 artı x artı 8 artı 5 ne yaptı? 3x x daha 4x eksi 4 artı 8 artı 4 artı 5 artı 9. Kısa kenarı toplarsak 3x artı 4 artı x artı 8 artı 4x. Topluyorum 3, 1 daha 4, 4 daha 8x artı 4, 8 daha 12. Bu ikisini topladığımızda 12x artı 21. Kural gereği bir de bunu 2 ile çarpıyordum. 24x artı 42. D şıkkı. Ayşe Hanım evinin girişinde bulunan aynı boyuttaki iki halısını halı yıkamaya verecektir. Ayşe Hanım'ın evinin girişinin zeminine ait uzunluklarını, halıların zemindeki duvara olan uzaklıklarını ve halılar arası mesafeyi metre cinsinden değerleri yukarıda şekilde verilmiş. Halı yıkama halıların metrekaresi 5 TL'den verilmiştir. Peki. Ayşe Hanım'ın halı yıkamayı sadece bir halısı için ödeyeceği ücretin TL cinsinden değeri. Ücret için neye ihtiyacım var? Ben neyi biliyorum ücret için bilgi olarak? Metrekaresinin fiyatını. O zaman toplam metrekare lazım bir halının. Şimdi bir halıyı bulmak için ölçülerden gidersek toplam ölçü belli. Ben bu toplam ölçüden aradaki boşlukları çıkarırsam iki eşit halının iki uzun kenarını bulurum. Bana bir tanesi lazım olacak. Onu da ikiye bölerim. Peki bulmak istersek önce çıkaracaklarım ne benim? Y, 2y daha 3y, y daha 4y. Şu ifadeden 4y'yi çıkaracağım. Ne oldu? 2x artı 4y oldu. Bu iki halının uzunluğunun toplamı. İki aynı şeyin toplamı buysa bunu ikiye bölerim. Bu ne demek oluyordu? Bunu aslında iki parantezine aldığımızı düşünün. 2'ye böldüm gitti. O zaman bir tanesi ne oldu? X artı 2y oldu. Kısa kenarda böyle bir ikiye bölme ihtiyacı yok. Burada ikisinin toplamı değil. Şöyle bir tanesini bulmam yeterli zaten. Şimdi kısa kenarda durumum ne benim? 2x eksi 2y. Şunu dağıtırsak neyi çıkaracağım kısa kenarda? 2 tane y'yi çıkarırsam 2x eksi 4y olur. Bunu da iki parantezine alırsak x eksi 2y olur benim kısa kenarım. Şuraya yazalım. Bana bir halının metrekaresi lazımdı. Bir halının metrekaresi 2 çarpı x eksi 2y benim kısa kenardı. Uzun kenarda x artı 2y idi. Bunu bu paranteze almam bakın burada işime yaradı. Almasaydım biraz kafa karıştırırdım. Şunu görmenizi istiyorum. Niye 2'ye parantezine aldım? Burada x artı y'yi gözüm çekti. Bunu da 2 parantezine alsam onun eksilisi gelecek dedim. 2 kare farkı ortaya çıktı. Özdeşliği kullanacağım. 2 çarpı x kare eksi 4y kare oldu benim bu ifadem. Ama bu bir halının metrekaresi. Bunu neyle çarpacağım? 5 ile çarpacağım. Çarpı 5 yani 5 kere 2 10 çarpı x kare eksi 4y kare olacak. Şimdi bakalım şıklarımızda var mı? Neydi? 10 çarpı x kare eksi 4y kareydi. Şıklarda yok. Bir de dağıtalım bunu. 10x kare eksi 40y kare şıklarımızda D şıkkında var. Evet. 5. günün sorularıyla ilgili de soru çözümümüz bitmiştir. Genel olarak bütün 5 gün boyunca yaptığımız soru çözümleriyle alakalı birinci dönem genel anlamda tekrar etmiş olduk. Şimdi size de artık bizim çözmediğimiz soruları çözmek ödev olarak kaldı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım şöyle genel bir birinci dönemi hep beraber tekrar etmiş olmuşuzdur. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.